Akşamlar.
Ankara sadece Türkiye'nin başkenti değil, stratejik konumu, güçlü sanayi altyapısı ve gelişen teknolojik ekosistemiyle de ülkemizin ekonomik merkezi konumundadır. 14 organize sanayi bölgesi, 14 teknoparkı, 157 Ar-Ge merkezi, 37 tasarım merkezi ve 22 üniversitesiyle Türkiye'nin en güçlü inovasyon ve teknoloji altyapısına sahip illerden biriyiz. Ankara 2024'te gerçekleştirdiği 15 milyar dolarlık ihracatında %12.1 yüksek teknoloji payı ile %3.6 olan Türkiye ortalamasının ve diğer 5 büyük sanayi şehrinin çok üzerinde bir performans gösterdi. Ankara Sanayi Odası'nın Türkiye'de ilk kez hazırladığı ve kamuoyuyla paylaştığı İllerin Teknolojik Gelişmişlik Endeksi ASO İltek sonuçlarına göre Ankara Türkiye'nin teknolojik gelişmişlik düzeyinde 81 il içinde birinci sırada yer almıştır. Nitelikli insan kaynağı, güçlü üniversiteleri, araştırma kurumları, Türkiye'nin göz bebeği savunma sanayi devleriyle yüksek teknoloji sektörleri aynı ekosistem içinde buluşturan Ankara'mız yenilik ve teknolojinin merkezi haline gelmiştir. Üyelerimizin üretim ve rekabet gücünü arttırmaya yönelik çalışmalar yürütüyor. Dijitalleşme, yeşil dönüşüm ve uluslararası işbirlikleri konusunda projeler geliştiriyoruz. Ayrıca bölgemizin ve ekonomimizin ihtiyacı olan konularda lobi faaliyetleri yapıyoruz. Son girişimlerimizden birisi Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve diplomatik merkezi Ankara'mızın yetersiz olan uluslararası direkt uçuşlarının artırılmasına yöneliktir. Başkentimizin küresel ölçekte erişebilirliğini kolaylaştıracak yeni direkt uçuş hatları için AJet ile yürüttüğümüz çalışmalardan yakın zamanda somut sonuçlar alacağımızı öngörüyoruz. %20'lerde olan savunma sanayindeki yerlilik oranımız %80'leri aşmıştır. Stratejik bağımsızlığın temel şartlarından olan savunma sanayi sadece askeri güç anlamına da gelmemektedir. Teknoloji üretimi ve yüksek katma değerli sanayinin gelişimine katkısıyla ekonomik bağımsızlık içinde büyük bir güç sağlamaktadır.
Kıymetli konuklar, ülkemiz ile Avrupa Birliği arasında 1995 yılından bu yana yürürlükte olan Gümrük Birliği, ekonomik ilişkilerimizin en önemli yapı taşlarından biridir. Ancak geçen 30 yılda dünya ticareti köklü bir dönüşüm geçirmiş, dijitalleşme, hizmet sektörü, kamu alımları ve tarımın önemi artmıştır. Mevcut anlaşma ise yalnızca sanayi ürünleri ve işlenmiş tarım ürünlerini kapsadığı için artık günümüz ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz kalmaktadır. Bu tablo hem serbest ticaret anlaşmalarında hem de Avrupa Birliği ile ikili ticaret anlaşmalarında asimetrik bir yapı oluşturmakta ve ülkemizi küresel rekabette dezavantajlı bir konuma taşımaktadır. Gümrük Birliği'nin kapsamının genişletilmesi yalnızca Türkiye için değil, aynı zamanda Avrupa Birliği için de ortak çıkar niteliği taşımaktadır. Avrupa'nın en büyük ticaret ortaklarından biri olmamızın yanı sıra tedarik zincirlerinde stratejik bir üretim ve lojistik merkezi konumundayız. Bu gerçek güncellemenin karşılıklı fayda sağlayacağını açıkça göstermektedir. Bu kürsüden sürekli dile getirdiğim bir diğer konu ise malumunuz vize süreçleridir. Bizler uluslararası fuarlarda ülkemizi temsil etmek, yeni işbirlikleri kurmak ve yatırımları hayata geçirmek istediğimizde hala uzun ve zahmetli vize prosedürleriyle karşı karşıya kalmaktayız. Mallarımız serbestçe dolaşırken o malları üreten biz sanayicilerin önünde böylesi engellerin bulunması ciddi bir çelişkidir. Sayın Avrupa Birliği Büyükelçilerimiz, ülkelerinizden satın aldığımız bir makineyi teslim almaya gitmek için bile vize alamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Sizlerden makine almışız, teslim almaya gitmek istiyoruz, vize alamıyoruz. Bu konuda sizlerden iş dünyasına desteğinizi bekliyoruz. İnanıyoruz ki vize süreçlerinin kolaylaştırılması ve Gümrük Birliği'nin güncellenmesiyle ülkemiz ile Avrupa Birliği arasındaki işbirliği çok daha güçlü ve verimli bir zemine kavuşacaktır.
Yakın coğrafyamızda devam eden çatışmalar, dünya ekonomisinde tarihi seviyelere ulaşan belirsizlikler ve ardı ardına yaşanan olumsuz gelişmeler ülkeleri çok boyutlu krizlerle karşı karşıya bırakıyor. Bu zorlu tabloda birçok ülke siyasi, ekonomik ve jeopolitik riskleri yönetmekte güçlük yaşarken Türkiye Cumhuriyeti olarak biz siyasi istikrarımız, güçlü kurumsal yapımız, sağlam ekonomimiz ve kararlı politikalarımızla süreci etkin biçimde yönetmeye gayret ediyoruz.
2025 yılı sonu itibariyle milli gelirimiz, gayri safi yurt içi hasılamız tarihimizde ilk defa 1,5 trilyon doları aşacaktır. Kişi başına gelirimiz ise 17 bin doların üstünde bir seviyede gerçekleşecektir. Böylece Türkiye Cumhuriyeti ilk defa yüksek gelirli ülkeler ligine adım atmış olacaktır. Bütün bunları yaparken küresel düzeyde pek çok ülkenin sorunu haline gelen hayat pahalılığıyla etkin mücadeleyi de ihmal etmedik. Bir taraftan makul düzeyde bir büyümeyi sürdürürken diğer taraftan dezenflasyon sürecini gerçekleştiriyoruz. 2023'te %65 seviyesinde gerçekleşen enflasyon 2024 sonunda %44 düzeyine gerilemişti. Haziran 2024'ten itibaren enflasyonda kesintisiz azalma süreci yaşayarak toplamda yıllık enflasyon oranında 42,5 puanlık önemli bir gerileme kaydettik. 2025 yılı sonu itibarıyla %30'un altına inmiş bir enflasyonu bekliyoruz. Enflasyondaki olumlu gelişmelerin yanı sıra ülkemizin küresel ve bölgesel zorluklara rağmen dayanıklılığı ortadadır. 2024 yılında %3,3 oranında büyüyen ekonomimiz 2025'in ilk yarısında %3,6 büyüme sergileyerek 15 yıldır sürdürdüğümüz kesintisiz büyüme sürecinin devam edeceğini göstermiştir. Yıl sonu itibarıyla yüzde yine 3,3 büyümeyi öngörüyoruz bu yıl. Dünyada büyüme tahminlerinin aşağı yönlü revize edildiği, dünya ticaretinin büyümeden de daha gerilere revize edildiği bir ortamda bu büyüme hızının oldukça makul olduğunu düşünüyoruz ve dezenflasyon politikalarımızla da tutarlı olduğunu düşünüyoruz.